Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Bugün kardeşim hesabımda kutu açılımı yapacağım ve size bir sürprizim var arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Squeak geldi. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan kutuları açmaya başlayalım. Hemen şunu açalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar bu kutudan. Bundan da açalım. Bundan da çıkmadı. Bunu da açalım. Bundan da çıkmadı. Hadi bundan. Bundan da çıkmadı. Hadi bundan. Ya çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen sürprize geçiyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bu bir şans mıdır, bal mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar dükkanda küçük şurada bir ücretsiz kutu vardı. Ben de dedim açayım dedim ve içinden Squeak. Arkadaşlar inanılmaz mutluyum. Çok istiyordum. Hatta arkadaşlar şu an onunla bir maça girdim. Arkadaşlar şunu öneriyorum Squeak çıkarmak için. Arkadaşlar oranınızın Onur Bilge'nin söylediği gibi yirmi beşin üzerinde olması lazım. Yoksa çıkma oranı çok düşük. İşte ilk kez Squeak'le oynuyorum. Oha çok iyi. Açıkçası Squeak'i çok beğendim açıkçası söyleyeyim. Bir tane de şöyle. İşte bunlar bot maçı daha ilk maç olduğu için. İşte inanamıyorum hala. Az önce bir küçük kutu açayım dedim ve bir anda içinden bir Squeak. Çok mutluyum. Aşırı anlatamam. Arkadaşlar inşallah sizin ilk açtığın kanalıma like atıp abone olan herkesin ilk açtığı kutudan Squeak çıksın. Arkadaşlar ben tabi Laz gibi e, aksesuarı falan hemen maxlayamıyorum. Şimdi arkadaşlar adam bulsam bir ultisini falan göstereceğim ama heh. Abi çok iyi ya. Bayağı iyi. Ya hala ne desem hani bir iki gün geçse hatta bir hafta geçse hani anca öyle çıkar. Oyuna geliyor ardından hemen bana çıkıyor. Arkadaşlar e, ne desem arkadaşlar e, mutlu olduğumu milyonlarca kez söylemişimdir. Artık bıkmışsınızdır. Arkadaşlar yani şöyle öneriyorum. Hani Squeak oynamak isteyenler için. Yani arkadaşlar Nulls Brawl yükleyin. Hani eğer yoksa işte bir gün çıkacak zaten. Öyle söyleyeyim. Hiç oyuna para yatırmayın. Mesela şurada var diye bir üç yüz elli taş ama ne? E, Squeak yaklaşık bir yüz yetmiş lira oluyor. Arkadaşlar bence yatırmayın. Hiç ama hiç gerek yok. Sadece siz Brawl Pass'te biraz kutu biriktirin ve açın. Çıkabilir de çıkmayabilir de. Ama eninde sonunda bir gün çıkacak. Ancak bir ara Bibi gelmişti. Benim arkadaşlarım hepsi alıyordu. yetmiş lira dedim. Yani bence çok pahalı arkadaşlar. Bibi'ye yani neredeyse yetmiş lira vermek saçma gelmişti. Onun üzerinden bir hafta geçti. Ondan sonra Bibi çıktı. Yani arkadaşlar şunu söylüyorum. Oyuna kesinlikle bir karakter için para yatırmayın. Çıkma olasılığı zaten çok yüksek. Squeak'de inşallah açtığınız ilk kutudan dediğim gibi çıkar.
Şimdi arkadaşlar bu hesabı şeyden hatırlarsanız içinde Max vardı. Artık bu hesabın e, ana karakteri artık Squeak olacak. Bir süre bunu oynarım arkadaşlar. Yaklaşık bir mesela şu an gücü çok yüksek olduğu için sürekli kupa kasmayı düşünüyorum Squeak'le. Hani hiçbir bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü gücünü azaltma olasılıkları var. Şimdi ben bunu bir yirmi rütbe gibi kasmayı düşünüyorum. Şimdi başka adam. Şuna bir tane. Şimdi şuna şöyle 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 şöyle. Şimdi bence en iyisi şuradan duvar arkası atması. Bir dakika hop. Hop kardeş. Hemen şöyle şöyle ve buraya atıp duvara atsam sakın gelme. Ve evet arkadaşlar bence ne desem. Bence çok iyi karakter. Hani kullanılır mı? Kullanılır. Oynanır mı? Oynanır. Arkadaşlar emojisi de çok tatlı bence. Şöyle göstereyim. Şöyle ben direkt gelir gelmez dört seviye yaptım, görüyorsunuz. Az önce hatta gözünüz önünde şuradaki güç puanını verdim. Brawl Pass'ı var mı önünde? Büyük kutu var. Şimdi onun için görevlere bakalım. Ne varmış? Ee, elmas, elmas kapmacı oynayayım ya. Arkadaşlar bende bir de Albay Raf var. İkisi çok neresi uyumlu oldu. Ama Albay Raf farklı hesapta, Squeak farklı bir hesapta. Yani işte Squeak genelde böyle mesela üçlü oyunlarda bence bayağı iyi. Mesela şöyle şunu atsam zaten üç kişiye aynı anda. Aşırı çok hızlı ultisi oluyor. Neresi diğer karakterlere kıyasla mesela Rico'dur. Mesela onların ultisine kıyasla e, Squeak biraz daha iyi gibi. Ya bence en iyi gizemlerden bir tanesi Squeak. Çünkü hem adama yapışıyor hem duvara yapışıyor. Arkadaşlar Fortnite videoların e, nerede kaldı derseniz onu da söyleyeyim. Arkadaşlar kulaklığım bozuldu. E, yeni kulaklık aldığımda hemen Fortnite videolarına başlayacağım. Ondan sonra ardından e, bir haftadır video atmıyorum. Bugün Squeak edit attım. Şey, ne desem çok yoğunum. Aşırı yani şimdi sekizinci sınıfa geçeceğim. Onun için biraz L G S'ye hazırlanmam gerek. İşte kanalı bırakma olasılığım var. Ne desem arkadaşlar bilmiyorum ya. İşte belki Brawl Stars'ı falan bırakırım ama çok nadir oynarım. Öyle bir şey olur. İşte merak ettiğim şey adam kalkandayken yapışıyor mu yapışıyor. Şimdi ne desem.
Uh. Arkadaşlar bence ne desem, Squeak mükemmel bir karakter. Kullanmanızı gerçekten öneririm. Hani hiç para yatırmayın. Bekleyin kutudan çıksın. İsterseniz bir ay geçsin, isterseniz on beş ay geçsin, isterseniz bir yıl geçsin. Genelde çıkar arkadaşlar. Ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Bu bir şans işi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim bak, benim çıkma olasılığım mesela benim e, ilk videolarımdan bir tanesinde kutu açmıştım. Küçük kutulardan bir çıkmıştı. Bu sefer de işte o videoyu da isterseniz açıklamaya koyayım izlersiniz diye. Orada da direkt canlı canlı küçük kutu açarken bir anda oradan bir çıkmıştı. Yani arkadaşlar ne diyeyim? Anlatacak bir konu bulamıyorum ki. Hani Fortnite olsa eğlenceli olur. Brawl Stars'ta Squeak çıktı. Her şeyi anlattım. <laughs> İşte arkadaşlar konu bulamıyorum. Yani Squeak'le alakalı bir konu kesin bulurum. Çünkü şu an bayağı popüler. İlk geldiği günde çıkarmak zaten o ayrı bir şey. Arkadaşlar ama ne desem, tam bir ana hesabıma çıksa falan daha çok sevinirdim. O farklı bir şey. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani tekrardan şöyle söylüyorum. Şöyle söyleyeyim kelimesini kaç kere söyleyeceğim yorumlara yazabilirsiniz. Yazabilir misiniz? Doğru tahmin edene ödül ödül yok. Çünkü bir şey aklıma gelmiyor. Şimdi arkadaşlar şey, e, devam etmemi istediğiniz bir seri ya da oluşturmamı istediğiniz bir seri var mı? Ya da istediğiniz bir oyunu oynayabilirim. Sadece örnek olarak e, Legendary Lion bunu yaptığı bir tane görev e, videosu vardı. Onu bıraktım ama isterseniz tekrardan başlarım. Yani sizin kararına kalmış. İstediğiniz gibi yorumlara yazın. Ben ona göre bir e, video konusu bulayım. Çekeyim isterseniz. Hiç sıkıntı bile olmaz. Aşağı söyleyeyim, videolar son zamanlarda e, az gelecek. L G S yani ne desem sekizinci sınıfa geçtiğimde çok çok az gelmeye başlayacak. Mesela hani iki ayda bir ya da bir ayda bir örnek olarak çok az geleceğini düşünüyorum. Şimdi şunu atsak, bir de bunu atsak, bir de bunu atsak. Şimdi şuna bir tane. İşte ben Squeak'i ne desem çıkarmak için çok uğraşıyordum. O kadar kutu biriktirdim. Hatta bugün aklımda üç hesaptan böyle hepsine kutu açıp Squeak'i çıkarmak vardı. Ama şimdi nasılsa hani şans, direkt küçük kutu açtım. İçinden Squeak çıkınca ben bir şok vefat. Aşağı burada editlerimin daha çok hani istediğiniz karakter varsa mesela bugün Squeak edit attım ya da başka bir sene e, atmadığım Crow edit mesela örnek olarak senin karakter editini yapabilirim ya da istediğiniz bir oyun mesela Fortnite'dır, sonra P U B G'dir. Onun gibi. Arkadaşlar bu arada e, istediğiniz oyunlardan P U B G'yi e, oynamayacağım. P U B G'yi sevmiyorum açıkçası. Mesela Fortnite biraz daha hoşuma gidiyor eğer isterseniz söyleyeyim.
Ya şunu bunu atsam, böyle atsam. Ya Squeak çok inanılmaz güçlü. Al işte. Böyle atsam. Hani bunu buraya. Bence Squeak'in en iyi kasılabilecek modlardan bir tanesi üçlü. Çünkü herkes yapışıp herkesi öldürme imkanı var. Ona yapışıp şunu şöyle atsam. Abi çok iyi ya. Abi tüm killleri şu an çalıyorum. Çok kill çalmalık bir karakter o açıkçası. Şöyle şöyle. Şimdi görev olmuş mu ona göre bir büyük kutu açarım. Oo, bayağı olmuş. Hatta arkadaşlar videoyu sonlandırırken bir büyük kutumuzu açalım. Hemen. Kesin bir şey çıkmayacak. Bir de buradan bir efsane falan çıksa tam kafayı yemelik olurdu. Şimdi bakalım dükkanda neler var. Şimdi on taş var desek bir şey olmaz. Şimdi bakalım. Karakterlerden ne çıkmamış. Ayşe ben bu sezonu hiç sevmedim açıkçası, öyle söyleyeyim. Ama Clone Ruff sezonu bayılmıştım. Hatta bu yüzden aldım Brawl Pass'ine. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Squeak'i görüyorsunuz. Albay Raf'ın oluşturduğu bir salya. Şimdi nasıl oldu, nasıl çıktı anlatamıyorum. Keşke gözünüz önünde çıksaydı. Hani o ondan bir beş dakika önce videoya başlasaydım belki şu an Squeak'i gözünüz önünde çık- çıkmış olurdu. Ya şans diyelim. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz videolar için kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.